Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda bayram için kat kat çıtır çıtır baklava açacağız. İlk önce şerbetini hazırlıyoruz. 3 su bardağı şeker tozu, 3,5 su bardağı su, bir dilim de limon ekleyip karıştırıp kaynamaya bırakıyorum. 15 dakika boyunca kısık ateşte kaynayacak. Hamurumuzu hazırlıyoruz. 2 adet yumurtamız var. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı da süt ekliyorum. Bir çimcik kadar tuz, yarım pakette kabartma tozu ekliyorum. İyice çırpıyorum. En son üzerine 1 yemek kaşığı sirke ekliyorum. 4,5 su bardağı un elemiştim. Hepsini kullandım. Çok yumuşak bir hamur değil, sert bir hamur yoğuracağız. Hamurumuzu bir de tezgahın üzerinde yoğuracağız. İyi yoğrulan hamurun yufkası yırtılmaz, çok güzel açılır. Bu şekilde hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuz hazır. Şimdi beze haline getireceğiz. Sonra da açmaya başlayacağız. 18 adet bezemiz var. Bezelerimizi tek tek açıyoruz. Pasta tabağı büyüklüğünde. Kenara yığıyorum. Sonrasında dokuzarlı dokuzarlı 2 adet beze haline getiriyorum. Aralarını nişastalıyorum. Bu şekilde hazırladım. Sonra dinlenmeye bıraktım. Dinlenen bezeler daha kolay açılıyor. Merdane yardımıyla açıyorum. İyice büyütüyorum. Arkalı önlü çevirerek açmaya devam ediyorum. Sonrasında oklavayla tek tek bu şekilde alıyorum. Aralarını nişastalamak için arkadaşlar. Çok fazla nişasta sürmüyorum. Çok az. Böylelikle tek tek bütün yufkalarımızı nişastaladık.
Şimdi açmaya başlıyoruz. Nişastaladıktan sonra yufkalarımı tek tek bu şekilde açıyorum. Bu şekilde açması çok kolay, çok kısa sürede baklavalarımız hazır oluyor. Açması 15 dakika sürüyor arkadaşlar baklavanın bu şekilde. 15 dakikada baklavamız hazır oluyor. Bu şekilde açmaya devam ediyorum. Görüyorsunuz tek tek ayrılıyor. Bu şekilde yufkalarımı çekiştiriyorum arkadaşlar. Oklavanın üzerinde daha da güzel ince açılıyor. Tekrar böyle aralarını nişastalarını kontrol etmek için tekrar böyle oklavaya sarıyorum yufkaları tek tek. Hiç yapışma olmadı. Bu şekilde açması çok kolay. Artık yufkalarımız hazır. Yufkaların inceliği de bu şekilde oldu. Diğer bezemizin yufkalarını da açtık, bu şekilde hazırladık. Tepsi ölçtüm, kestim. Yanlarından artanlarını da altına koydum arkadaşlar. Ara katına böyle ceviz serpiştiriyorum. Sizler istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Diğer yufkaları da tepsiye göre ölçtüm, kestim. Artanları da görüntüdeki gibi tepsiye yerleştirdim. Sonra diğer kat yufkalarımızı da ekledikten sonra baklavamız artık kesilmeye hazır. Şimdi baklavamızı klasik bir şekilde keseceğiz arkadaşlar. İnce şeritler halinde kesiyorum. Parmağımla ölçüyorum arkadaşlar burada. Hepsinin eşit olması için parmağımla ölçtüm.
Bu şekilde şeritlerimizi tamamladık. Sonrasında çapraz şekilde kesmeye devam edeceğiz. Şeritlerimizi tam çaprazından kesiyoruz. Bu şekilde baklavamız kesildi. Üzerinin yağ içinde bir su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kadar da tereyağı erittim. Karışık bir şekilde baklavanın üzerine ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde yağımızla döktük ve fırına gitmeye hazır. Fırında bu şekilde kabardılar. Bu da baklavanın pişmiş hali. Çok iyi kızardı. Şimdi şerbetini ekliyorum. Burada şerbetimiz ılık, baklavamız da ılık arkadaşlar. Baklavanın şerbeti iyi çekmesi için ikisinin de ılık olması gerekiyor. Baklavamız bu şekilde hazır. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.